Sevgili gençler, hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun kendilerine. Rabbim ömürlerine bereket ihsan etsin.
Amin.
Hocamızla bizi tanıştırdığı için muhterem Ahmet İncer hocamıza da çok teşekkürlerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Muhterem hocam, bizim birkaç teknik gösteriyoruz. Müsait vaktiniz varsa isterseniz 2-3 tane teknik gösterip şeyi kapatalım inşallah.
Olur. Benim dersim 6 dakika olmuş geçebilir ama ben bir de onu da merak ediyorum çünkü.
Böyle. Peki.
Şey yapayım.
Peki.
Buyur.
Evet gençler, 2 dakika hemen gelin bakayım yavrucuğum şöyle. Sevgili arkadaşlar, malumunuz bir geliyoruz. Kavga istenmeyen bir olay, tasvip edilmeyen bir olay. Kardeşlerimiz de profesyonel olmadığı için şimdi biz genelde kardeşler soruyorlar işte hocam eğitici ve öğretici olsun, yani gırtlaktan tutmaya, boğmaya, karşı yakadan tutmaya hep aynı teknikler olmasını istiyorlar ama yine de biz ne yapalım? Gel yavrucuğum bir. Eğitici ve öğretici olması açısından diyoruz. Diyelim kavga nasıl başlıyordu? Bu şekilde başlıyordu. Biz ne diyoruz? Tekme pozisyonuna adamı hiçbir zaman sokmayacağız. Ama geldi yumruk pozisyonuna sokmayacağız. Geldi desek buradan kafa atar, diz atar diyoruz. Bu pozisyona geldiği zaman işimiz zor arkadaşlar. Şimdi buradan üzerime doğru geldiği zaman ne yapıyorum? Dur diyorum. Az direkt yavrucuğum. Tekme atarsa farz var yani. Tekme atıyorsun, tek bak bu yakalayabiliyor. Yumruk vuruyorsun farzın var. Bu, daha ne yapıyor? Bacağını da kırabiliyor. Suratını da dağıtabiliyor. Çeviriyor buradan aşağı. Alıp suratını dağıtabiliyor. Gel yavrucuğum. Şimdi mesafe, kol mesafesi, yumruk mesafesi. Buradan ben ne yapacağını anlarım hamle. Gırtlağımı tutabilir, yakamı tutabilir veya kafa atabilir, diz vurabilir. Ne yapacağım arkadaşlar? Gözüne bakıyorum. Tekme de vurabilir, diz de vurabilir. Diyorum ki kardeş tamam diyorum. Üzerime doğru geliyor. Hakaret ediyor. Geliyor. Gelirken ne yapıyorum? Bir koyuyorum tekmeyi. Tekmeyi vurduğum zaman mecbur da gelecektir arkadaşlar. Veyahut da tekrar üzerime doğru geliyor. Üzerime koşuyorsun. Vurduğum zaman suratını ne yapıyorum? Dağıtıyorum. Gel Yusuf. Şimdi Yusuf baba yiğit bir adam. Yakamı tuttu şimdi. Dövecek. Abi falan diyorum şimdi ben. Çünkü adamın ne yapacağı belli değil. Ama buradan diz de vurabiliyor, kafa da atabiliyor. Ama ben de vurabiliyorum. Ben ne yapıyorum? Bacağını veyahut da diz vurabiliyorum. İstediğim hareketi yapabiliyorum. Geçen göstermiştim arkadaşlar. Çektiğim zaman Yusuf'u görüyor musunuz? Görüyor musunuz arkadaşlar? Vurduğum zaman Yusuf düşüyor. Nereye düşüyor? Dizimin dibine. Hareket yapabiliyor musun Yusuf?
Evet hocam.
Kalk. Gel Rıza. Şimdi Rıza çift el yakamı tuttun. <clears throat> Arkadaşlar Rıza beni şimdi dövmek istiyor. Dövecek. Niyeti de kötü. Bu şekilde durursa. Delikanlı bir adam. 55 yaşında bir adamı. Bakın ne yapacaktır? Diz vuracaktır, kafa vuracaktır ama beni tanımadığı için kafa vuruyor şimdi. Kafayı vurduğu an suratı dağılıyor Rıza'nın. Ve alıyorum Rıza'yı. Buradan kafasına bir koyuyorum. Rıza gitti. Gel yavrum. <clears throat> Şimdi Yusuf tuttun yakamı. Yunus. Aynı şekilde Yunus da ne yapacak? Tehdit ediyor, dövecek. Bacağımı hafif geriye çeviriyorum. Arkadaşlar bakın. Yunus hareket yapabiliyor musun yavrum? Yunus'a da bir tekme koyuyorum. Yunus da gel Yusuf.
Yakamı tuttum. Yusuf. Arkadaşlar burada ne yapacak? Yusuf da icabında tartaklayacak. Niyet kötü. Aramızda yaş farkı var, boy farkı var, kilo farkı var. Hafif ne yapıyorum? Yan dönüyorum. Döndüğüm zaman da yine pozisyonu bozuyor. Vurdum, vurdum, vurdum. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Hareket yapabilir misin Yusuf? Yapabilir misin? Ama ben yapabiliyorum değil mi? Ha.
Kurbanlık koyun.
Kalkın delikanlılar. Hocama teşekkür ettik.
Allah razı olsun.
Sizlere teşekkür ettik. Bize takip eden kardeşlere teşekkür ettik. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.